Evet arkadaşlar, hepinize selamünaleyküm. Hayırlı günler dilerim. Abiler, bu akşam saat 21.30'da YouTube kanalındayız. Gene olmazsa olmazlar, şöyle bakın. Arkadaşlar gold soran çok oluyor. Gene bir familya şöyle çıkartacağım. Kendi yavrularımı şöyle bakın. Maşallah demeyi esirgemeyin. Şöyle bakın. Gene beyazlarımız falan da var. Bilginiz olsun. Saat 21.30'da İrfan Bektaş YouTube kanalında. Şöyle bir bakın arkadaşlar goldlara. Geç. Daha yeni çıkarttım. Ürktüler bak hayvanlar. Şöyle bir bakın arkadaşlar. Maşallah. Güzel gene beyazlarımız var. Bir iki takım damızlıklar çıkartacağım. Bilginiz olsun. Onları dedim şimdi bu saatte kümesleri açmayalım. Sürpriz olsun. Yarın bakarsın güzel beyaz takkallar var. Gene böyle goldlar var. Arkadaşlar bilginiz olsun abiler. Saat 21.30'da İrfan Bektaş YouTube kanalında. Akşam görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler dilerim. Kendinize iyi bakın abiler.